Sesi duyduğuna göre sana şahane bir börek tarifi getirdim. Bu tarifi hazır sanacaklar ama sen evde kendin açtın. Bak şimdi bu böreği sofraya koyduğunda herkesin yüzündeki ifadeye hazır ol canım. <laughs> Bunu sen mi yaptın diyecekler. Çünkü bu börek öyle bir börek ki dışarıdan alınmış gibi duruyor ama tamamen el açması. İncecik açılmış, kat kat olmuş, tam olması gerektiği gibi. Her katında tereyağı gezmiş, pırıl pırıl kızarmış. Ah, bir de o sesi var ya. İçinde bol bol pırasa, peynir, biraz da sabır var. Ama o sabrın karşılığı fırından çıkarken gelen koku oluyor zaten. Ev mis gibi kokuyor, herkes mutfağa üşüşüyor. Ve o en büyük soru, bunu hazır yufkayla mı yaptın? At havanı şekerim at, bunu kendin evde açtın. Bir lokma alıyorlar, çıtırt diye sesi geliyor. Sonra derin bir sessizlik ve sonra o klasik cümle. Bunun tarifi var mı? Dışarıdan alınmış gibi görünen ama evin kalbinde yapılmış bir lezzet. Tabii en güzeli o şaşkın bakışlar. Çünkü kimse inanmayacak bu börek senin elinden çıktı. Deneyen bir pişman, denemeyen bin pişman şekerim. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutma. Öptüm.